Resulullah'ın vefatından on gün sonra bir köylü mescide gelip selamdan sonra dedi ki, Resulullah'ın yakını hanginizdir? Hazreti Ebu Bekri Sıddık, İmamı Ali'yi gösterdi. Hazreti Ali şöyle buyurdu. Söyle ey Madar, ey kuyu sahibi! Benim ismimi ve kuyu sahibi olduğumu nereden bildin? Resulullah haber verdi. Sen Arabi köyündensin, adın Madar'dır. Babanın adı Darim'dir. üç yüz altmış yaşındasın. Sen yüz yaşında iken şöyle söyledin. Bir peygamber çıkar, yüzü güneşten nurlu, sözü şekerden tatlı, kokusu miskten güzel, yetimlerin ve miskinlerin babası, adam öldürmekten ve faizden men eder. Peygamberlerin sonuncusudur. Ümmeti beş vakit namaz kılar, Ramazan'da oruç tutarlar. Beytullah'ta hac ederler. Ey kavmim, ben ona iman ettim. Sen böyle söyleyince üzerine yürüyüp seni dövdüler. Bir kuyunun içine bıraktılar. Bu zamana kadar orada mahpus idin. Resulullah ahirete intikal edince Allahü Teala bir sel gönderip kavmini helak etti. Sana bildirdi ki, ey Madar, peygamber vefat etti. Git kabrini ziyaret et. Sen de geceyi gündüze katıp buraya geldin. Madar bunu işitince sordu. Bunları sana kim haber verdi? Resulullah haber verdi. Madar, vefatımdan sonra gelir, ona selamımı söyle. Buyurdu. Madar bunu duyunca mesrur oldu. Hazreti Ali, yüzündeki örtüyü kaldırmasını rica etti. Kaldırınca mescidin içi nurla doldu. Madar dedi ki, ey Ali, beni Resulullah'ın mübarek kabrine götür. Hazreti Ali onu götürdü. Madar Resulullah'ın kabrine göğsünü dayayıp yüzünü sürdü. Az sonra da vefat etti.